Posted by the corner. Off that gas, changing every day with the sight from the past. Then my bitch say I'm a goner. She say I'm last to tell me that I'd never make it straight back up that path. All the glass broke in the dark room, 10 o'clock. Striking then I wait, push your body in the shot. Drinking water through the motherfucking journey to the top. I come with shit you say I never really put back in the pot. Wet from the rain in the forest where my sound's low. Change, no, I got that range, ain't no joke, ho. You probably think I'm never trying, bitch.
Herkese LFS videosundan selamlar. Bugün yine ekiple birlikteyiz. Berke ve Anıl yanımda. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün modumuz M5 E60 kasa. Efsane bir mod. Şöyle bir şey yaptık bu modda. Bilmem fark ediyor musunuz şu açıdan bak. Jantları, her arabanın jantı farklı. Oyunun bir bug'unu bulduk. O bug'dan faydalandık. Jantların hepsini değiştirdik. Bu jant farklı. M5 jantı bu da. Bu da bir M5 jantı. Farklı versiyonu. Bu da benim araç. Pardon, çok gittim. Bu araç da benim. Bu da Porsche jantı. Değişik durdu, güzel durduğu için bunu bıraktım arabada. Çıkalım beyler yavaştan.
Çıkalım ya.
Çıkın önden. Sonra ben arabam çalışmıyor. İçerisi de şu şekilde. Mod yapımcısı yabancı bir modcu, Luka adında. Aracın linkini falan Discord'da yine bulabilirsiniz. Oradan paylaşırız.
Biraz dönelim ya.
Dönün bakayım, ben beceremiyorum ama.
Çok döndüm.
Haydi aşağı haydi. Bu da efsane de tek sıkıntısı çok güçlü olması. Yolda tutulmuyor araç ya.
Saat bu arada sabah 8.
Sabah 8 <laughs> ne kaçta bak, saat 2'lerde 3'lerde falan başladık video çekmeye.
Kaçta girdik biz oyuna?
Bu saati buldu yani. Daha önce normalde video çekmiştik. Aksilik oldu. Video normalde başlatmamışım kaydı. Bittikten sonra durduracakken baktım ki başlatmamışım. Bu ara zaten bir şeyler girdi araya. Ama olsun.
Çok geç kaldım böyle.
Evet, bayağı geç kaldım.
Telafi edelim. Sağa gireceğim.
Ben ilk videoda çok spin yedim yanlamaya çalışırken. O yüzden denemeyeceğim. <laughs> Bu arada videonun başında trainer koymuş olmamız lazım. Koyduysak eğer Berke'ye aittir o trainer. Kendi kanalından da izleyebilirsiniz trainer'ı.
YouTube Berkete reklamını da yapayım.
Sorun yok. Açıklamaya koyacağım zaten linki.
Evet tamam.
Anıl duman atıyor Anıl. Arabam mı yanıyor?
Yok, pisti yakıyorum.
Yanaysın ha.
Kayıt, evet kayıt çalışıyor, tamam.
Aman emin olalım da bu sefer.
Bu videodan sonra şey videosu çekmeyi planlıyoruz. Roleplay, GTA 5 falan. Oralara takacağız yani yakında.
Yakında çok bomba videolar geliyor ya. Ben bir aracı yenileyim. Lastikleri hemen yedim. Malum çok güçlü araç.
Aynen.
Turbo vesaire çok güzel sarıyor.
Biraz da
Çıkalım pistten.
çıkalım. Direksiyon cebelli. Araç bayağı güçlü ya.
Aracın, aynen. Aracın farlarından ibresine kadar her şeyi çalışıyor.
Hiç kontrol yok. Aynen. Full mod. Lazy'sine kadar full. Ve ücretsiz bir mod.
Her zamanki gibi hatasız.
Hatasız boyasız.
<laughs>
<laughs> Anıl diye de geçen videoda. <laughs> Hatasız boyasız. Dedim sanki araba satacaksın Anıl. <laughs>
<laughs>
Of of of. Adam yakıyor ya.
Abi çok ısındı ya. Yeniliği.
Güzel güzel.
Zevkli ama biraz ayarlanması lazım.
Aynen.
Aynen. Mesela 600 bile yetmedi. Direksiyon güçsüz. Aracın gücüne yetişemiyor. Bir Thrustmaster falan olsa çocuk oyuncağı.
Aynen. Çok attım. <laughs>
Biraz çılgınlık yapıyoruz ama yemiyor.
Sonu gelmedi. Çıkmayacak herhalde.
Ya şimdi buradan çıkarsak
Çıkmayacak, gel pit.
ah, benim jant gider.
Gitsin gel ya. Gösterdik zaten jantı.
Geleyim bari.
Aynen gösterdi.
Aha dur dur dur.
Ay dur dur.
İç içe mi girdiniz?
Ha sen çık.
<laughs>
Tamam ben çıkarım. <laughs>
Aynı anda nasıl yaptınız onu? Nerede bu? Ha, görüşteydi değil mi? Yo. Allah Allah. Şu ayna ayarlar neredeydi? İçerideydi değil mi? Dur pardon.
Dikize mi yapacaksın?
Tamam evet. Bunlar bozuldu.
Dikiz bozuk benim de.
Tamam ayarladım ben.
Düz gidelim de bir tünel sesini dinleyelim. Güzel çünkü aracın sesi.
Tünel sesi.
İlerideki tünelde.
Haydi. Gidelim. Hemen sarıyor araba ya. Düzlükte basamıyor, hemen atmaya başlıyor.
Bünyamin Uzun yardırıyor.
Oraya almasaydım keşke.
Direksiyon sakin ol. Direksiyon sakin ol.
Anladım giremeyeceğim hemen anladım.
Araç zevkli dediğim gibi ama aracın gücü biraz düşürülmesi lazım. Bu şekilde oynanmıyor ya. Vitek açacakmış gibi gidiyorum tünele.
İşte <laughs> BMW mühendisleri yapacağını yapmış.
Ne oldu?
Hayır.
BMW mühendisleri yapacağını yapmış yine ya.
Aynen. İçine baksana ya modun.
Piste mi çıkıyoruz yoksa?
Bilmem kafana göre.
O zaman piste çıkıyorum.
Gelebiliyor musun Berke?
Arkanıza.
Kolları sıvayalım ya. Yapacağım. Ne yapıyorsun lan?
Dokundu.
Arabanın sol çamurluk gitti.
<laughs> Benim de sol çamurluk gitti.
<laughs> İkimize de dokundu.
Araba yol mu tutuyor ne yapıyor anlamadım. Kayda işte.
Anıl senin o değişensiz araba değişti artık.
<laughs> 5000 lira biraz arkada çıkıyor. Neyse yeter bu kadar. Azıcık dinleneyim.
Tofaş.
Düz gidin de bir Arap yapayım.
<laughs>
Neredesin Berke?
Arkandayım, hızımı alacağım.
Uf uf, ne biçim girdim lan oraya.
Hadi Anıl hadi.
Ama spin yedi.
<laughs> Heyecan yap.
<laughs>
Çok cebelleştim ya. <laughs> Çıldırdı.
Araba stop mu etti la?
80'lere geldim mi lastik çok kötü oluyor araba. Yani zorlaşıyor.
Ben azıcık yakayım ha bunları da.
Soldan girelim ileriden.
Aynen.
Buradan mı? Ha ileriden mi?
Devam devam. Püh. El freni lazım ya.
Debriyaj tokatla.
Hayır. Az kalsın vuruyordum ya buna.
Spin nasıl yendir attı çalışmamız.
Tam spin yediğin yerlerde çok güzel şeyler yapıyorum da. İnsanlar mahrum kalıyor bunlardan.
Aynen.
Adam gibi bir ayar lazım. Setup kötü.
Yani işte 2'den beri uğraşıyoruz ama. Yemi.
Ne haber Anıl?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Neyse iç yola girin de şu şeylerde sağdan.
Anlayamadım. Ama hayattayım.
La tam girecektim oraya öyle.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor direksiyon?
<laughs>
Şampiyon. Sağdan geçeceğim.
Duydunuz mu sesi?
<laughs> Yok.
Yok.
Videoda duyarsınız. Nereye gittiniz?
Sol.
Sağ.
Sağmış sağ.
Niye sağa gittiniz oğlum?
Oğlum sağ şaşırdım. Sola giriyor.
Sola gidin de bitirelim orada bir yerde videoyu. Hadi sür anı sür. Sür.
Çok attı araba.
Yardımcı geliyor. Jantlarla beraber daha bir asil duruyor.
Aynen. Orada bekle de belki bitirelim videoyu.
Aynen.
Şuraya bir el freni. Bir de yanlama.
Abi direkt F'im koydu ama.
<laughs>
Neyse. Videomuz buraya kadardı.
Tamam, kafa da değişecek.
Ne?
<laughs> Kafa da değişecek.
Bir lokal atarız geçer orası ya.
<laughs> Ne dedin?
Bir lokal atarız diyorum geçer orası.
Şey Anıl ne dedi demin anlamadım ben.
Ya, kapı değişecek dedi.
<laughs>
Sen dedin ya daha demin çamurluk değişecek diye.
<laughs> Sol çamurluk pert.
Bünyamin abim tamponu da gitmiş.
Yaptıracağız şimdi buradan direkt Ahmet Usta'ya gidiyor sanayiye. <laughs> Gidi yaptıralım makineleri. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.